Mahlukat. Bu video, Mardin'de yaşanmış ve bugüne dek anlatılan en korkunç vakalardan birine dayanmaktadır. Anlatılanlar kurgu değil, gerçeğin karanlık yüzüdür. iki bin yirmi yılında Türkiye pandeminin en sessiz günlerini yaşıyordu. Sokaklar boş, camiler sessizdi. Ama Mardin'in ücra bir köyünde sessizlik, huzur değil, korkunun habercisiydi. Bir aile, bir ev ve geceleri yankılanan tuhaf, önce duvarlardan gelen tıkırtılar, sonra tavandan gelen yürüyüş sesleri, ardından çığlıklar. Kadının gözleri geceleri sabit bir noktaya dikiliyordu. Sabah uyandığında hatırlamıyordu. Ama o baktığı yerde her gece aynı varlık duruyordu. İmam çağrıldı, dualar okundu. Ama musallat susmadı. Tersine daha da öfkelendi. Evdeki aynalar kararıyordu. Lambalar ezan vakitlerinde patlıyordu. Çocuklardan biri bir gece kayboldu. Sabaha karşı evin damında ağlarken bulundu. Elindeki eski bir muska parçasıyla. Ve sonra herkes sustu. Bu vakanın ses kayıtları yok ama tanıklar hala aynı şeyi söylüyor. Bu evde insan olmayan bir şey yaşıyordu. Bu yaşanmış hikaye Mahlukat adıyla sinemaya aktarıldı. Ama filmin anlattıkları aslında yaşananların yalnızca küçük bir kısmıydı. Gerçek çok daha karanlıktı. Yarbogha'yı takip et. Çünkü bazı hikayeler anlatılmaz, fısıldanır.